Rüyada Tebbet Suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tebbet Suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Tebbet Suresi görmek. Tebbet Suresi, İbn Şirin'e göre, rüyasında bu süreyi okuyan veya bir kimseden dinleyen hilekar olur. Allah'a C. C. sığınak günah işlemekten sakınmalıdır. Fena huylu bir kadınla evlenir. Bu kişi malını Allah'ın rızası hilafında harcar. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.